22 Mart 2024 Batman Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu, TPAO Batman Petrolspor Yönetimi, sporcular ve gazetecilerle iftarda bir araya geldi. Batman Belediyesi'nin Necat Nasıroğlu Külliyesi'nde Ramazan etkinlikleri devam ederken, ünlü tasavvuf sanatçısı Bekir Çiçek de etkinliklere katılmak üzere Batman'a geliyor. Batman Çevre Gönüllüleri Derneği'nin bileşeni olduğu Türkiye Çevre Platformu, Dünya Su Günü nedeniyle 81 ilde eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Batman Petrolspor eski yöneticilerinden Sait Baymaz, kırmızı beyazlı takımın durumuna ilişkin açıklama yaptı. Ev ve esnaf ziyaretlerini sürdüren Milliyetçi Hareket Partisi Batman İl Teşkilatı, iftar programlarını da yoğunlaştırdı. Hüdapar Batman Belediye Başkan Adayı ve Milletvekili Serkan Ramanlı, seçim çalışmaları kapsamında Gülistan Caddesi esnafı ile bir araya geldi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü, Batman'da her gün 500 kişilik iftar sofrası kuruyor. Muay Thai Federasyonu Batman İl Temsilciliği gözetiminde gerçekleşen okul sporları Muay Thai il seçmeleri tamamlandı. Necat Nasıroğlu Külliyesi'nde iftar programına katılan Petrolsporlu futbolcular, çocukların ilgisiyle karşılaştı. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ziyaülhak Yamaç ve Belediye Başkan Adayı Avukat Tahir Zaman, sanayi esnafını ziyaret etti.